Hortlaklar ve cinler ilkel insanın ölüm korkusundan doğmuş olabilir mi? Freud, Totem ve Tabu kitabında ilkel insanın dünyasına bir yolculuk yapar ve bu dünyaya psikanaliz teorisini uygular. Burada görürüz ki ilkel insanın ensest korkusu gibi, ölüm korkusu gibi nevrozları insanın kültür dünyasına, inanış dünyasına sirayet eder. Ve bu korkuların uyandırdığı büyüsel hayal gücü insanın kurduğu dinlere, inanışlara ve ortak hikayelere, korku hikayelerine karışarak günümüze kadar ulaşır. O yüzden gelin bu videoda ölüm korkusuyla, ölüm tabusuyla paranormal fenomenlerin ilişkisi üzerine düşünelim. Bizler bugün biliyoruz ki ölüm bugün bile bizler için yorumlanması zor bir fenomen. Bugün bile ölümü kabullenmek için pek çok adet uyguluyoruz. Cenaze namazı gibi ölünün arkasından yedisinde, kırkında, seneyi devriyesinde hayırlar yapılması gibi ya da ölünün yıkanması gibi, üzerine bir bıçak koyulması gibi ya da ölümün ardından ölünün eşyaların kullanılmaması, yakılması gibi. Bugün bile ölümle ilgili bu kadar inanışımız varken geçmişte ilkel insanın ne kadar fazla inanç ve uygulaması olduğunu hayal edebiliriz. Ayrıca bugün halk hikayelerinde ve paranormal anlatılar ölüm motifi çok önemli bir yer kaplıyor. Bugün halk hikayelerinden gelişmiş korku filmlerimizde kurt adamlar örneğin ya da vampirler, ölülerden infekte olmuş, Afrika'nın kabile yaşamından doğmuş zombi figürü, insan cesetlerinin canavarlara dönüşüp canlılar dünyasına saldırmasından ibaret ya da pek çok kültürde ortak olarak gördüğüm haksız yere öldürülmüş bir kişinin hortlağa dönüşerek insanlara, canlılara musallat olması fenomeni ya da bazı cin anlatılarıyla karşılaştığımız cinlerin insan cesetlerine girerek insanlar dünyasına musallat olması, saldırması gibi fenomenler doğrudan ölümle ilgili. Yani ölümle paranormal fenomenlerin ilişkisini doğrudan bunlarla görebiliyoruz. O halde gelin ölüm, ölü tabusu üzerine düşünmeye başlayalım. İlkel insanın korku ve nevrozlarından kutsal yasalar nasıl doğar? Freud, Totem ve Tabu'da tam da bu soruyu sorar. Totem, ilkel dünyanın klanı için bir araya getirici bir figürdür. Totem bir hayvan, bir bitki ya da kutsal bir sembol, bazen bir nesne olabilir.
Fakat totem bir sembolden çok daha fazlasıdır. Klanın atasıdır, ona kehanetler yoluyla yol gösterendir, bir nevi baba figürüdür ve onun dünyasını kurallar koyarak düzenleyendir. Tabuysa işte totemin ortaya koyduğu temel kurallardır. Bunların en önemlisi ensest tabusudur. Bunun dışında düşmanlara karşı savaşta uygulanacak tabular, hükümdar tabusu ve ölü tabusu diğer önemli kurallardır. Bu noktada şuna dikkat etmeliyiz. Tabu bir toplum yaşamında geçerli olan kurallar değildir sadece ya da bir toplum anayasası değildir. Bundan çok daha fazlasıdır. Çünkü ilkel dünyada insanlar tabuların aşıldığında, tabulara uyulmadığında onları çok ciddi şekilde büyüsel cezaların, doğaüstü cezaların geleceğine inanırlardı. Yani tabu aslında çok ilkel bir şekilde toplumsal yasadır. Tabuyu aşan kişi mana benzeri büyüsel bir güç aracılığıyla bizzat cezalandırılacağına kesinlikle inanır. Ölü tabusu eski insanın ölüm korkusuna dayanır. İlkel insanlar bir cesede temas eden ya da bir ölünün gömülüşüne hazır bulunup ölüye dokunan herkesin kirli ve dokunulmaz olacağına inanırlardı. Eski Maorilerde bir cenaze töreninde hazır bulunup ölüye dokunan, ölüyü gömen kişiler bir süreliğine toplumdan sürülürdü. Ve bu süre boyunca bu kişilerle sadece toplumun en alt katmanındaki, en dışlanmış kişiler ilişki kurabilirlerdi. Ve bu kişiler sürgün dönüşünde bütün elbiselerini yakmak ve bu süre boyunca kullandıkları bütün kapkacakları imha etmek zorundalardı. Biz buna benzer adetleri pek çok kültürde de görüyoruz. Çünkü eski insanlar ölülerin canlıları kıskanacağını ve onlardan intikam almak isteyebileceklerini düşünüyorlardı. Ve bununla ilgili pek çok önlem almışlardı ölüleri yatıştırmak için. Örneğin eski Türklerde bir cenaze törenine katılan ölünün yakınları saçları başlarını yolmak, gözlerinden kanlı gözyaşları dökmek, yani hüzünlerini çok ciddi şekilde belli etmek zorundalardı. Çünkü eğer bunu yapmazlarsa ölünün onlara kızacaklarını ve onlara musallat olacağını düşünüyorlardı. Yani sonuç olarak ölü tabusunun ilkel dünyanın önemli bir fenomeni olduğunu söyleyebiliriz. Peki ilkel insanlar ölülerin hortlaklara dönüşmesinden neden bu kadar korkuyordu? Çünkü ölüm ilkel insanın başına gelebilecek en kötü şeydi. Bu yüzden de ilkel insanlar sevdikleri öldüğünde onların son derece mutsuz olduğunu ve intikam almak isteyeceklerini düşünüyorlardı. İşte tam da bu noktada ilkel dünyada tüm ölüler potansiyel birer hortlak olarak düşünülmüştü. Fakat kültürel gelişim ilerledikçe bu hak sadece haksız yere öldürülen ya da acı çekerek ölen az sayıdaki insan tanınmaya başladı. Bunun teorinin ilginç olan yanı ruh düşüncenin oluşumu için bize bir senaryo, bir yol haritası çıkarması. Çünkü kültürel sürecin ileriki aşamalarında ruh bedenden bağımsızlaşacaktı ve insandan bağımsız bazı ruhların da doğada olduğunu, doğa ruhlarının, cinlerin, tanrıların, ifritlerin, hayaletlerin doğayı doldurduğunu düşünecekti. Burada belki doğadan duyulan korkunun da payı vardı. Fakat bu teorinin en önemli yanı şu: dualist düşüncenin gelişimi için insanlığın şafağında bir kaynak veriyor bu düşünce bize. Ve bu düşünce şunu ortaya atıyor. Ruh düşüncesi ve bununla ilişkili olan cin inancı, hayalet inancı, hortlak inancı gibi paranormal inançlar insanın ilkel dönemindeki bazı nevrozlarından, ölüm tabusu gibi, ölüm korkusu gibi bazı aşamadığı korkularından doğar. Yani sonuç olarak Freud'un teorisine göre cin düşüncesi, cin inancı ölüm tabusundan doğmuş olabilir.